Değerli izleyicilerimiz, yeniden merhaba. Üniversitemiz YouTube kanalından yayınlanan Süleyman Demirel Üniversitesi Hocaları Meslekleri Anlatıyor program dizisine günün ikinci programıyla devam ediyoruz. Bugün Fen Edebiyat Fakültesi Dekan Yardımcımız Profesör Doktor Sayın Cevdet Yılmaz konuğumuz. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar Tevfik Bey, hoş bulduk.
Ee, bizlere soru ve görüşlerinizi iletebilirsiniz. YouTube'dan yorumlarınızı yaparak sorularınızı değerli hocama iletebilir. Aynı zamanda sıfır beş yüz kırk bir iki yüz kırk altı doksan yedi çift sıfır numaralı WhatsApp iletişim hattımızdan da bizlere sorularınızı iletebilirsiniz diyelim. Hocam tekrar hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk, hoş bulduk.
Fen Edebiyat Fakültesini bugün tüm detaylarıyla izleyicilerimize, aday öğrencilerimize aktarmaya çalışacağız. İlk olarak fakültemizi tanımak isteriz. Fakültemizin hikayesini tanımak isteriz. Üniversitemizle birlikte e, hayatına başlayan bir fakülte.
Evet, fakültenin hikayesi üniversitenin hikayesi aslında. Kurucu fakültelerinden, üniversitenin ilk kurulduğu zaman hayata geçirilen fakültelerden. Bir yönüyle yasal zorunluluktu bu. Fen Edebiyat Fakültesi kurmadan üniversite kurulamıyordu o dönemde. Ama e, bir diğer yönüyle de temel bilimleri sağlayacak bir e, çerçeve yaratması gerekiyordu üniversitenin. bin dokuz yüz doksan ikide kuruldu. E, ve doksan üç doksan dört yılında öğrenci almaya başladı. E, bugüne kadar da yirmi beş bine yakın mezun vermiş. Çok büyük bir fakülteyle karşı karşıyasınız şu anda. E, yani tarihsel olarak böyle birikimi olan bir fakülteyi tanıtmaya çalışacağım. Şimdi yük ağır, yani neresinden başlayalım tanıtmaya? E, şimdi bu Fen Edebiyat Fakültesi, e, ben araştırma görevliliğimden beri işin içerisinde olduğum için biliyorum. E, kuruluşu itibariyle zaten çok güçlü bir fakülte olarak kuruldu. Akademisyen sayıları ve, e, olarak. E, ve fen ve edebiyat alanlarının birlikte olmasından kaynaklanan bir nedenle de farklı yönlerden bir güçlenme kendiliğinden geldi. Özellikle e, işte fen bölümlerindeki e, fizik, kimya, biyoloji, matematik, bunlar ilk kurulan bölümler. Devamında tarih, Türk dili, e, sosyoloji, e, felsefe sonra kuruldu, e, e, coğrafya, e, bunlar e, ilk etapta kurulan bölümlerdi ve bu, bugün oturmuş e, yönüyle on yedi tane bölümümüz var bizim. Ama bunların tabii üçü hariç hepsinde öğrenci var. Son eklenen işte psikoloji, istatistik e, ve diğer e, bölümleriyle oldukça büyük bir fakülteyiz biz. E, temel bilimleri e, üzerine odaklanmış bir fakülteyiz. Tarihselliğimiz bizim daha çok bir, tırnak içinde söyleyeceğim bunu, bilim yapmak. Yani bilim yapmak. Bizler e, bu kaygılarla bu fakülteleri şeye geçirdik, hayata geçirdik. E, ve temel bilimlerde e, ihtiyacı olan insan kaynağını yetiştirmek. E, bu insan kaynağına bağlı olarak işte araştırma süreçlerini yönetmek.
yenilik getirecek bir takım temel çalışmalara imza atmak falan gibi çokça büyük bir misyonu var. Yani üniversite misyonuna en uygun aslında söylemi üretebilecek fakülte Fen Edebiyat Fakültesi.
Hocam yaklaşık on yedi bölümden bahsettiniz.
Evet. Hı hı.
E, aday öğrencilerimiz sınavın ardından üniversitemizi ve Fen Edebiyat Fakültesini tercih etmek istediklerinde hangi bölümlerde eğitimlerini sürdürebilecekler?
Hı hı. Şimdi açık olan bölümlerimizi e, isterseniz bir üzerinden geçelim tek tek. Ee, özellikle fen alanından tercih yapacak, matematik fen alanından tercih yapacak öğrencilerimize fizik, kimya, biyoloji ve matematik, bir de istatistik bölümümüz var. Bu bölümler fen matematik e, disiplininden öğrenci alıyor. Şimdi sosyal alanlarda da çok güçlü bölümlerimiz var. Ee, burada ise daha çok sözel ve eşit ağırlık bölümleri söz konusu. Ee, burada işte geçen sene ilk kez öğrenci alan psikoloji bölümü var, tarih bölümü var, coğrafya bölümü var, Türk dili bölümü var, sosyoloji bölümü var, felsefe var ee, ve arkeoloji bölümü var. Burada Batı dilleri edebiyatı var, bir de İngiliz dili edebiyatı olmak üzere. Bu alanlarda yine dil bağlamında ve eşit ağırlık ve sözel bağlamda öğrenci alıyor. Yani dil, edebiyat, tarih, işte felsefe, sosyoloji, psikoloji gibi, fizik, kimya, matematik gibi çok geniş bir spektrumda bölümlerimiz mevcut bizim şu anda.
Hı hı.
Ve bunların hepsi çok diri ve canlı bölümler. Yani öğrenciler yeni kurulmuş, işte gelişmekte olan falan bölümlere değil, doğrudan oturmuş araştırmasıyla, eğitim öğretimiyle, öğretim üyesi sayısıyla oturmuş bir fakülteye gelecekler. Çünkü bu bunun da bir takım sayısal şeyleri var tercih yapacakları bölümlerde. Bunları çok net tercih kılavuzlarında görebiliyorlar ama biz üzerine basa basa söyleyelim. Yani şu anda yüz doksan altı tane akademisyeni var bu fakültenin ve bunların altmış tanesi profesör. Şimdi orta ölçekli bir Anadolu kenti üniversitesiyle karşılaştırıldığı zaman sadece altmış profesör bütün üniversitenin profesör sayısından fazladır. Yani çok büyük bir fakülteyle karşı karşıya kalacaklar. Neredeyse bütün bütün bölümlerimizde bu akademik hiyerarşi kendi içerisinde e, gelişmiş durumda. Yani biz iyi eğitim yapmaya çalışan, iyi eğitim yapan, iyi araştırma yapan, iyi araştırmacı e, yetiştirmeye çalışan bir fakülteyiz. Tam bu bölümlerin hepsi aşağı yukarı canlı e, ve ayakta. Yani tarihsel olarak da çok güçlü bölümler.
Şimdi akademik olarak e, kadrosu gereği zaten siz de bahsettiniz.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir eksiği olmayan bir fakülte gibi görünüyor. Ama uygulama kısmını da merak ediyoruz. Tabii öğrenci, şu günümüzde uygulamanın önemi tartışılmaz. Öğrencilerimiz ilk yarı yıllarından başlayarak e, son sınıflarına kadar teorik ve uygulamalı olarak nasıl bir eğitimden geçiyorlar?
Hı. Ee, şimdi önce bir, bir perspektif çizmek gerekiyor. Bir e, içecek reklamından örnek vereyim. Bunu aldığım arkadaştan da hani özür dileyerek şey yapayım. Şimdi bir zamanlar bir reklam vardı. İşte susuzluk e, önemli değildir ama imaj e, her şeydir. Şimdi biz bunu Fen Edebiyat Fakültesi'nde tam tersi olarak susuzluk çok önemli bir şeydir. Şimdi bunu nereye bağlayacağım? Ee, şimdi Fen Edebiyat Fakültesi'ndeki bölümler, temel bilimler e, şeyin kalbi. Aslında üniversitenin kalbi.
E, temel araştırmalar buralarda yapılıyor. Akademik nosyon buralarda oluşuyor. Eğer bu kalp doğru çalışıp e, bilimsel altyapıyı oluşturacak bir takım üretim süreçlerine katkı sağlayamazsa, uygulama bilimlerinin altyapısı da eksik kalır. Çünkü üniversitemizdeki diğer fakültelerle karşılaştırıldığı zaman buralar daha çok teknik uygulayıcı şeyler, e, fakülteler. Ama biz pür, pür bilim yapıyoruz. Yani aslında bilimin o ilk e, saf hali bizim fakültemizde e, oluşturuluyor. Dolayısıyla bir kere her şeyden önce bizim fakültemizdeki eğitim teorik anlamda çok güçlü. Şimdi teorik anlamda yetişmeden uygulamalı şeylere başlamıyoruz. Teorik anlamda çok güçlü bir eğitim veriyoruz. Bugün işte tarih, coğrafya, sosyoloji, felsefe ve fen bölümlerindeki fizik, kimya, biyoloji, buralarda bir kere kuramsal anlamda çok iyi bir şey var, eğitim var. Şimdi bu nedir? Şimdi kuramsal eğitim, bu Fen Edebiyat Fakültesindeki kavramsal düşünme becerilerini geliştiren bir eğitim biçimi bu. Çünkü kim ne söylemiş, nasıl söylemiş, nasıl bir dünya tasavvur etmiş, bunu nasıl inşa etmiş, nasıl kurmuş, o bilgi bütünlüğü kendi içerisinde nasıl oluşturulmuş. Öncelikle bunun kavramsal sınırlarına öğrencilerin hakim olması gerekiyor. Yani çok derinlikli ve yayılmış bir kuramsal eğitim söz konusu. İlk iki yıl birçok bölümde, hatta aşağı yukarı bütün bölümlerde kuramsal anlamdaki bu eğitimler daha çok şey, ağırlıklı. İkinci sınıf sonrasında üç ve dörtte yavaş yavaş uygulama dersleri kendiliğinden gelmeye başlıyor. Bütün bölümler kendi disiplinine uygun bir şekilde uygulamacı yetiştirecek, uygulama boyutu olan alanlara yöneliyor. Şimdi fizik, kimya, biyoloji gibi alanlarda zaten laboratuvar eğitimleriyle vesaire şeylerle bu uygulama boyutu çok yaygın. Yani o teorik aldığı eğitimi mutlaka laboratuvar karşılığını öğrenci görüyor bizde. Bu bağlamda mesela altyapımız çok yeterli. Yani hiçbir bölümümüzün bir laboratuvar eksiği sorunu yok bizde. Yok. Hatta büyükçe bir bütçemizin e, bütçemizi biz bu laboratuvarların e, malzemelerin alımına, satımına ayırıyoruz. Ayrıca e, büyük projeler yapılıyor ve öğrencilerin bu projeler içerisinde yer alma olasılıkları çok yüksek.
Bu çok kıymetli bir şey öğrenciler için.
Tabii temel bilimlerde verilen mesela bu yirmi iki sıfır dokuz öğrenci projelerinde Fen Edebiyat Fakültesi öğrencileri çok fazla proje alır. Ee, şimdi diğer taraftan e, sosyal bölümlerde de çok ciddi uygulama alanları var. Örneğin sosyoloji bölümünde teorik derslerin dışında e, hatırı sayılır bir uygulama dersleri var. Aynı şekilde e, laboratuvar olarak mesela bakıldığı zaman arkeoloji bölümünün bu coğrafyada çok ciddi bir uygulama şeyi var, alanı var.
Evet.
Öğrencilerin e, hepsi arkeoloji bölümünde bu yürütülen kazılara, e, bu işte çalışmalara zaten katılıyorlar. Yani şimdi şu anda fiilen arkeoloji öğrencileri bu bölgede yürütülen üç tane kazıda arazideler.
Fiilen yaz olmadı.
Çok zengin bir bölge zaten Akdeniz olarak.
Tabii bölge o zaten çok acayip bir zenginlik şeyi var. Bu arkeolojik arkeolojik şey çok zengin.
Yani bir tarafta Burdur var, bir tarafta Isparta, bir tarafta Antalya.
Yani dolayısıyla bak bugün Yalvaç Pisidya'sında, işte bu Gönen Atabey e, antik alanında, işte Eğirdir e, kırsalında, yani buralarda ciddi bir şey var.
Evet.
Üç tane e, Kültür Bakanlığı onaylı yürüyen kazımız var bizim fakültemiz içerisinde. Buralarda öğrenciler e, zaten e, yer alıyorlar. Şimdi sosyoloji e, bölümünde de buna benzer şeyler var. Mesela projeler ve vesaire şeyler de öğrencileri mutlaka çalıştırıyoruz. E, ve derslerimizin büyük kısmı alan araştırmalarıyla geliyor. Mesela e, bizim e, fakültemizin bir bitirme e, ödevi uygulaması var. E, mutlaka her bölümde öğrenci mezun olmadan önce bir e, bitirme ödevi hazırlamak zorunda. Bunun büyük çoğunluğu uygulamalı bunların. Uygulamalı. Ya laboratuvara girecek, ya alan araştırması yapacak, ya işte bir malzeme üzerinde çalışacak falan. Yani e, ya da mesela işte Batı dilleri edebiyatının yaptığı gibi bir Shakespeare günlerinde tiyatrosuyla, edebiyatıyla, işte dramasıyla uygulamayı mutlaka görmüş olacak. Şimdi bu bir boyutu. Şimdi uygulamada şöyle bir avantajımız var bizim. Bölümlerin her birinin aslında ilişkili olduğu bir takım akademik kulüpler var.
Hı hı.
Kulüp çalışmaları var. İşte fizik kulübü gibi, kimya, biyoloji kulübü gibi ya da işte arkeoloji kulübü gibi, işte felsefe, sosyolojik düşünce kulübü gibi falan. Şimdi buralarda da dönem dönem öğrencilerin uygulama yaptıkları aslında etkinlikler var. Mesela kimya günleri yapıyor fakülte. Burada öğrenciler işte gerek devlet okullarından, liselerden gelen öğrencilere, gerekse kendi içerisindeki sunumlarını uygulamalı bir şekilde sergiliyorlar. Proje pazarı gibi yapıyoruz. Ya da mesela işte önemli konuşmacılar geliyor, bunlar işte sorular soruluyor, bunlarla ilişkili proje tartışmaları yapılıyor falan. Yani böyle iç içe geçmiş. Yani üniversitenin tam kalbinde, merkezinde çok aktif bir öğrenci topluluğuyla karşı karşıyayız. beş binin üzerinde öğrencimiz var bizim. Şimdi bu sayılar çok büyük. Ee, yani öğren, üniversitenin toplam öğrenci sayılarının içerisinde bu ilk üçe giren bir fakülteyle karşı karşıyayız.
Tabii.
Dolayısıyla aslında eğitim süreçlerimiz bizim sadece teorik gitmiyor işte. Bu bağlamda diğer fakültelerle, kulüp etkinlikleriyle, eğitimin kendi içerisinden çıkan bir takım şeylerle. Şimdi örneğin mesela bir takım temel topluma yardım faaliyetleri, projeleri falan yapılır öğrenciler tarafından. Şimdi bu bir ders gibi görünmeyebilir ama sosyoloji, felsefe öğrencilerini burada çok görebilirsiniz. Şimdi psikoloji ikinci sınıf öğrencileri oluşmaya başladı. Bu yıl ilk kez geçen yıl öğrenci aldık. Çok da iyi öğrenciler geliyor bölümlere. E, mesela bunlar bu kentteki e, sosyal yardım vesaire şey, buralardaki huzur evi, çocuk yetiştirme yurtları, işte çocuk şeyleri e, ya da mesela özel eğitime ihtiyaç duyan gruplar falan. Buralarda zaten hem gönüllü etkinlik hem de e, dersler bağlamında uygulama yapma olanağını kendiliğinden buluyorlar.
Bu uygulamaların tabii bir diğer avantajı da mezuniyet sonrasındaki çalışma alanlarına olan etkileri.
Hı. E, evet.
E, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani uygulamayı yeterince iyi yapan bir öğrenci e, mesleki hayatında çok başarılı olur Doğrudan bunu söylemek mümkün müdür?
Ee, e, yani teorik olarak evet, e, ama pratik, pra, pra, pratik olarak bu biraz tabii öğrencinin bu eğitimden ne beklediğine bağlı.
Ama yeterli değil tabii ki.
Teorik olarak evet ama pratik olarak öğrencinin bundan ne beklediğine bağlı. Şimdi şunu, şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi bilim politikaları e, dünyada e, dönem dönem paradigma değiştirir. Paradigmalar olur. Bu paradigmalar bağlamında değişir. Bir dönem mesela hakim bilim paradigması neyse öyle eğitim yapmak, öyle araştırma yapmak yüceltilebilir. Bir başka dönemde başka paradigma onun yerini alabilir. Şimdi çağımızın bir temel tespitini yapalım. Şimdi aslında üniversiteler böyle otistik kurumlar değiller. Hani kendi içerisinde kendi yağıyla kavrulan kurumlar falan değiller. Üniversiteler e, sonuçta e, toplumsal alanla ya da uluslararası alanla çok yakından ilişkili kurumlar. Şimdi dolayısıyla dünyadaki bilim yapma pratikleri, paradigmalardaki eğilimler bizim e, burada yaptığımız eğitimin içeriğini de belirliyor. E, Şimdi temel bilimler aslında ideal, o klasik üniversite tipolojisinin bir şeyi, kurgusu. E, Ama şimdi günümüz bilim anlayışı proje tabanlı, e, işte inovasyon, yaratıcılık tabanlı ve piyasa temelli geliyor daha çok. Dolayısıyla şimdi bizim mezunlarımızın aslında e, doğrudan istihdam bağlamında ve başarı bağlamında e, yaratıcı olabilmeleri bu dünyayı algılamalarıyla doğrudan alakalı. Yani bizler hani şu temel şeylerle hareket etmiyoruz. E, Bir meslek elemanı yetiştirelim. E, Bunu hemen bir işe işte istihdam edelim. Çok küçük paralarla da olsa hemen çalışmaya başlasın. Bu bakış açısıyla Fen Edebiyat Fakültelerinde mutlu olma olasılığı yok öğrencinin. Ama şöyle bir avantajı var Fen Edebiyat Fakültesi. Bir kere analitik düşüncenin, sorgulayıcı analitik düşüncenin, derinlikli düşüncenin çok iyi öğretildiği bir fakülte. Dolayısıyla bu bir artı bir. Yani çok farklı alanlarda görebiliriz mezunlarımızı, çalışabilirler. Bunu bir hem eğitimini aldıkları alanda istihdam edilebilirler ama bununla birlikte hem o alan içerisinde hem de farklı alanlarda bu analitik düşünce becerilerini derinlemesine kazanma olasılıkları olduğu için çok farklı işlerde çok başarılı mezunlar olarak da karşınıza çıkabilirler.
Yani üniversite doğrudan meslek sahibi yapma değil, bir vizyon sahibi yapma önceliği taşıyor.
Vizyon sahibi yapmak zorundayız. Demin ki söylediğim paradigma dönüşümü önemli. Çünkü meslekler de dönem dönem içerikleri ve isimleri itibariyle yeniden tanımlanıyor.
Mutlaka ki değişiyor, evet.
Yeniden tanımlanıyor. Şimdi modern dünyanın ürünleri meslekler. Klasik dünyanın şeyi yok, meslekleri yok. Çok daha yerel üretim ekonomisine katkı sağlayan işte küçük mekansal alanlardaki meslekler, işte nalbanttır, çiftçidir, işte esnaftır falan. Öyle değil. Dünya çok karmaşık şu anda. Şimdi bir kimya mezununun ya da işte bir arkeoloji mezununun ya da bir felsefe mezununun nerede karşınıza çıkacağını kestirmek çok güç hale dönüşmüş olabilir. Bir örnekle taçlandırmak isterim bunu. Örneğin yapay zeka şimdi. Fen Edebiyat Fakültesi ile ne alakası var? Belki matematikle var.
Peki felsefe bölümüyle doğrudan alakalıdır bu dersem ne düşüneceğiz? Değil mi? Yani çünkü bu yapay zeka, düşünce algoritmaları vesaire bu düşünce e, alanıyla alakalı. Dolayısıyla buradaki bir mezun çok başarılı bir e, te- teknik danışmanlık sürecine yürüyebilir. A, ya da a, işte sosyoloji mezunu bir e, öğrenci e, işte sosyolog mu olacak, öğretmen mi olacak falan gibi. Bu bir handikap tartışma bizim açımızdan. Bunu özellikle belirteyim ben. Bizim dışımızda ciddi bir tartışma var bu alanda. Çünkü öğretmen olacak mıyız, olmayacak mıyız? Mezunların ya da öğrenci olmak isteyen genç arkadaşların ilk soracağı sorulardan bir tanesi bu Fen Edebiyat Fakültelerine.
Formasyon alıp öğretmen olmaktan bahsediyorsunuz.
Formasyon alacak mıyız?
Evet.
Biz öğretmen olacak mıyız?
Ya da olabilecek miyiz?
Ya da olabilecek miyiz?
Yasal olarak böyle bir hakkımız var mı gibi.
Var. Yasal olarak var. Ama bu tabii Türkiye Milli Eğitim Sistemi ve öğretmen yetiştirme politikasıyla doğrudan e, alakalı bir şey.
Evet.
Bu kadar genç nüfusun bir, olduğu bir ülkede ve e, eğitimin bu kadar çok özel alana taşındığı bir ülkede evet var. Ben hemen oradan evet diyebilirim. Ama burada öne çıkacak karakteristik ne olacak? İşte iyi yetişmiş, formasyonu tam, sadece eğitim formasyonundan falan bahsetmiyorum. Çağı yakalamış, vizyonu olan kişiler bir adım önde olacak. Yani bu dünyayı anlamayan insanların işi çok zor önümüzdeki dönemde. Dolayısıyla Fen Edebiyat Fakülteleri mezunları bu istihdam konusu konusunda ciddi bir şey verecek eline. Yani anahtar verecek. Hani belki doğrudan hani buyurun işiniz budur, masanız budur, burada oturunuzu vermeyecek. Ama problem çözme becerilerinden dolayı bir adım önde olma olasılığını doğuracak.
Hı hı. Yani şunu diyeyim dememek gerekiyor o zaman.
Hı hı.
Bir sosyoloji mezunu sosyolog olacaktır. Bir psikoloji mezunu psikolog olacaktır.
Hı.
Mutlaka ki bu seçeneklerden bir tanesidir.
Meslekler bağlamında evet. Meslekler bağlamında evet ama istihdam aa, ve olasılıklar açısından bir kere çok daha geniş bir perspektifte karşı karşıya kalacağız.
Açısından pek çok alana da sıçrayabilirler.
Şimdi neden? Aa, bizler bu fakültede e, teknik bir işi sürekli yapma konusunda eğitim vermiyoruz çünkü. Şimdi örneğin herhangi bir fakültenin teknik bir alan yetiştiren bölümü o alandaki becerileri, praksisi, eylemi sürekli yetiştirmek için vermeye çalışabilir öğrencilere. Biz çok daha geniş bir perspektiften yeni olasılıklar üretme, problem, yeni problemleri işte yeni yöntemlerle çözme dünyasını öğretmeye çalışıyoruz. Fen Edebiyat Fakültelerinin sorunlu bir tarafı var, onu ben söyleyeyim. Türkiye'de ne kadar problem varsa meslekler alanında bizde de o kadar var. Ya da istihdam alanında işte dünyada ve Türkiye'de ne kadar sorun varsa bizde de var. Yani bizler bu eğitimi alarak bu problemleri daha da büyüten bir fakülte falan değiliz. Anlatabiliyor muyum? Yani önce onu bir net ortaya koymakta fayda var. İkinci öğretimleri var bazı bölümlerimizin.
Hı hı.
Şimdi o da bir olasılık. Türk dili, tarih, sosyoloji, e, coğrafya bölümlerinde ikinci öğretimimiz söz konusu.
Ee, yani bu da bir avantaj tercih yapacak arkadaşlara. Ee, çalışan ama aynı zamanda örgün eğitim alıp üniversite diplomasına sahip olmak isteyen insanlar için çok büyük bir avantaj. Çok büyük bir avantaj. Yani e, burada işte kamu bürokrasisinde ya da işte herhangi özel sektörde çalışan ya da kendi işini yapan insanlar ikinci öğretim bağlamında çok pratik değerlendirebiliyorlar bunu. Bu da çok canlı bir alan bizde. Yani biz e, kapatmıyoruz fakülteyi. Bizim fakültemiz kapanmaz hiç. Sabaha kadar açık. Sebebi de sadece eğitim öğretim değil. Laboratuvarları, deneyi, yani gece üçte gelip kurduğu deney düzenine bakabilir bizde hoca ya da öğrenci falan. Sürekli yaşayan bir fakülteye gelecekler. Canlı, sürekli kendini yenileyen, değiştiren, sürekli o bilimsel gelişmeler bağlamında kendini yeniden organize eden bir fakülteyle karşı karşıya kalacaklar geldiklerinde.
Peki hocam, şimdi tüm aday öğrencilerin tabii kafasında bir diğer soru işareti de kalabalık bir fakülte, akademik anlamda hem öğrenci sayısı anlamında aynı zamanda temas gerektiren bir e, alan.
Hı hı. Hı. Evet. Hı. Hı. Temas gerektiren bir fakülte. Hı.
Dolayısıyla bu pandemi sürecinde <laughs> önümüzdeki dönemde öğrencileri neler bekliyor?
Evet.
Çünkü onların da tercih ederken e, en büyük sorularından bir tanesi. Hem öğrencilerin hem ailelerin.
Ee, şimdi e, yani bir sosyologluk şeyimi, kimliğimi konuşturayım. Hani kendimi yontayım. Yaşamak her zaman e, düşünmekten daha kolaydır. Şimdi pratik anlamda söyleyeyim bunu. Şimdi bu pandemi süreci ciddi bir korku kültürü alanı yarattı.
Evet.
Reel bir temeli var mı? Evet var. E sonuçta hasta oluyorsun. Yani buradan kurtuluş şeyin yok. Ama e, şuna emin olabiliriz. Yani fakültenin fiziksel olanakları ve e, sınıflarımız e, bu süreci aşabilecek olanağa sahip. Belki biz çok kolay uzaktan eğitim ve hibritleşme süreçlerine çok kolay uyum sağlayabilecek altyapıya sahibiz çünkü. Çünkü akademik olarak sahibiz en azından. Örneğin öğretim üyesi sayımızın fazlalığı dersleri daha küçük gruplarla yapılabilir hale getirebilir bizde.
Evet.
Çok kolay. Ee, ya da e, işte uzaktan eğitimi birden fazla ya da farklı olanaklarla verebilir hale getirebilir. Yani biz dön dolaş hep aynı insanlarla ders yapan insanlar değiliz. Dolayısıyla bu pandemi süreci bence bizim gibi temel eğitim yapan alanlara şey yapabilir, avantajlı konuma getirebilir. Çünkü yeni bir insan tipolojisi yaratacak. Yani biz o konuda şeyiz, kendimize güveniyoruz. Hijyenimiz yerinde, kapalı alan şeyimiz oldukça geniş, fiziksel kısıtımız az. Örneğin mesela şimdi ikinci öğretimler, koca fakültede dört tane bölümün eğitim yapacağını göz önüne alacağız. Yani bu bağlamda işte kantin olanaklarıyla, bahçe olanaklarıyla falan kendine ait bir binası olan, oturmuş falan bir fakülteye gelecekler. İşleyen, çalışan bir fakülteye gelecekler. Dolayısıyla e, baş edebileceğimiz süreçler olduğu kanaatindeyiz. Ama tabii burada kararı verecek olan daha makro karar mekanizmaları şu anda. Üniversiteler açılırsa biz çok rahat bu pandemi sürecinde eğitimimizi götürürüz.
Hı hı.
Yani öğrenciler rahat olsunlar.
Hı
Ee, siz de bahsettiniz. Daha önce konuk aldığımız diğer fakülte temsilcileri de benzer soruları kendisi, kendilerine de yönelttiğimde hep aynı şey.
hı. Hı.
Gerçekten üniversitemiz fiziki olanaklarıyla, fakültelerimiz fiziki olanaklarıyla Covid on dokuz salgını süresince müthiş bir garantiyi hem öğrencilere hem onları merak eden kıymetli ailelerine verebiliyor.
Hı. Ya biz yürüyerek de ders yapabiliriz bazı bölümlerde.
Bunun da çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Ne bileyim, felsefe bölümü yürüyüp ders yapabilir. Dışarıda ders yapabilir.
Evet.
Bak bu da bir avantaj. Biyoloji bir, bir aynen öyle.
Arkeoloji zaten belki sınıfa girmeyecek yani.
Biyoloji bölümü mesela doğaya çıkabilir. Yani biz bunu kolaylıkla götürebiliriz.
Evet.
Evet.
Ee, bir diğer sorum öğrencilerin yurt dışında eğitim olanakları. Ee, dolayısıyla bu da çok önemli ve kıymetli öğrenciler için. Hem onların, e, karakterlerini geliştirmeleri, akademik anlamda kendilerini geliştirmeleri açısından. E, bu anlamda fakültemizin sağladığı avantajlar neler?
Şimdi burada bak, öğretim üyelerinin yurt dışı bağlantıları çok önemli bir. Şimdi öğrenciye git kendine yer bul, işte yurt dışında eğitim yap falan böyle bir yaklaşım yok bizde. Şimdi iki tane süreç işliyor burada. Bir, fakültemizde yabancı uyruklu öğretim üyeleri var. İki, e, aynı zamanda yurt dışıyla sürekli anlaşma yapan, gidip gelen, bu ortak birlikte çalışan e, akademisyenler var. Şimdi dolayısıyla Fen Edebiyat Fakültesi öğrencilerinin bölümlerindeki öğretim üyeleri üzerinden yurt dışında Erasmus'tur, Farabi'dir, Mevlana'dır e, gibi yurt içi ve yurt dışında kolaylıkla e, anlaşma yapma olanağı var bir kere. Bu çok net. Şimdi demin bahsettiğim e, arkeoloji bölümündeki kazılarda falan zaten yurt dışından anlaşmalı öğretim üyeleri geliyor. Buralarda hatta lisans öğrencileri var. Buralarda kurulan ilişkiler daha sonra Erasmus'la falan bu çocukları yurt dışına taşıyor. Burada dil becerileri ön planda tabii ki. Yani bunu becerebilen, bunu halledebilen öğrencilerin büyük çoğunluğu. Ee, bizim bütün bölümlerimizin bir kere yurt dışı anlaşmaları var. Her bölümün en az iki üç tane ülkeyle ve belirli bir üniversiteyle Erasmus anlaşması var. Ee, gitmek isteyen öğrencilere Ulusal Ajans'ın işte bu Erasmus ofisinin verdiği olanakları sonuna kadar kullandırma olanağımız var. Yani hiçbir öğrencimiz ya ben yurt dışında bir okulla anlaşma yapamadım, benim bölümüm böyle bir anlaşma yapmadığı için gidemiyorum demez bizde. Gider. İsteyen öğrenci dil koşulunu sağladığı anda Erasmus'un vereceği olanaklarla bizim öğretim üyelerinin yaptığı anlaşmaları sonuna kadar kullanabilir. Bir. İkincisi yürüyen ortak projelerde yine yurt dışı bir takım temel şeyler var. Ee, angajmanlarımız var. Buraları e, kullanabilir. Bir avantajımız daha var. Fen Edebiyat yani bu temel bilimler olduğu için evrensel e, dil kullanma olasılığı yüksek olduğu için kolaylıkla yurt dışında bu evrensel dili kullanan diğer üniversitelerle anlaşma yapabilir. Çünkü biz yerelin bilimini çoğunlukla yapmıyoruz. Biz daha çok büyük bir dilin e, peşindeyiz.
Hı hı.
Daha büyük bir hayalin peşindeyiz çünkü Fen Edebiyat Fakültesi'nde.
Tabii uygulamanın e, ileriki meslek boyutunda öğrencilere çok ciddi avantajlar sağladığını söyledik ki yabancı dil ya da yurt dışında eğitimin de ben daha sonrasında meslek hayatlarındaki bağlantılarla çok daha faydalı olacağı düşüncesindeyim.
Hı.
Öğrencilerin fakültemizde yürüttüğü projeler neler ve siz bu projeleri e, iler, ilerleyen yıllarda öğrencilerin meslek hayatına yansımalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şimdi e, e, bir kere bu yurt, yurt dışı meselesine sürekli e, değinip duruyoruz. İkinci olarak da uygulama boyutuna sürekli değinip duruyoruz. E, şimdi buradaki yaratıcılık daha çok öğrencilerin aslında e, yönlendirmeleriyle alakalı. Rol modellerinin e, iyi oluşturulmasıyla doğrudan e, alakalı. E, hiçbir öğrencimizin işte kendinin bu e, projeler bağlamında ve diğer şeylerde e, dünyayı yeniden keşfetmesini beklemiyoruz biz. Bir kere rol modellerimiz var. Bizim her bölümümüzde bizim yapılan araştırmaların mutlaka derslerde, işte bölüm koridorlarında ve diğer yerlerde sergilendiği, paylaşıldığı alanlar var. Şimdi arkeoloji bölümüne, coğrafya bölümüne girdiği zaman öğrenci bizde o koridorda, o bölümde yapılan çalışmaların örneklerini görür. Şimdi oradan zaten bir proje dünyasının hayalini kurmaya başlar. Daha hiç alana gitmeden şeyi görmeye başlar. E, yeryüzü şekillerinde görmeye başlar, yapılmış temel o yer bilimleriyle ilgili çalışmaları da görmeye başlar. İşte arkeoloji bölümüne indiği zaman orada yapılan kazıların, buluntularının, eskizlerinin, fotoğraflarının falan varlığını görmeye başlar falan. Şimdi dolayısıyla bu bir kere bir proje kültürünü geliştirmesi bağlamında bir giriş olarak şeyi sağlar. İkinci boyutta daha sonra bu özellikle TÜBİTAK öğrenci projelerinde falan temel bilimler şeye çok uygun. Şimdi felsefe, sosyoloji, psikoloji zaten buralar bu toplumsal olaylarla çok yakın somutlaştırılabilecek bir çerçeve yaratacağı için buralarda biz hemen bir projeye dönüştürme olanağına sahip olabiliriz. Oluyoruz da nitekim çok da fazla öğrencimiz bizim proje alır bu bağlamda bakıldığı zaman. Proje alır. Dolayısıyla yani bir başka proje bağlamı üniversitenin kendi içerisindeki bir takım uygulamalarından çok kolay projelendirmeye dönebiliriz bizler. Çünkü bir şey yapıyoruz yani bu bölümler e, hakikaten kendi doğasında var zaten proje yapmak bizim. Uygulama yapmak. Şimdi proje e, kültürü bu üniversitede e, geliştirilen bir şey. E, birlikte iş yapma. Şimdi bakın her üniversitenin ve her aslında bölümün ve fakültenin temel bir karakteristiği vardır.
Hı hı.
Şimdi o uzun yıllar ortalamasıyla oluşur. Fen Edebiyat Fakültesi araştırmacı bir e, fakülte. Dolayısıyla öğrencilerin gündelik yaşamlarında daha sonra mezun olduklarında bu bilgi becerilerini uygulama olanakları e, mevcut. Mevcut.
Hı hı.
Yani bölüm bazında girdiğimiz zaman birçok projeden söz edebiliriz tabii böyle bakıldığı zaman.
Hı hı. Hocam yavaş yavaş programımızın sonuna gelirken aday öğrencilerimize aktarmak istediğiniz ne gibi bilgiler var?
Programın sonuna geliyoruz ama çok güzel bir yaşamın da başlangıcını kurmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Vallahi biz çağırıyoruz öğrencileri. Gelin yaşamı ve geleceğinizi birlikte inşa edelim, birlikte kuralım. Bizi kullanın, bir değerlendirin. Gelin buralarda hani son, son sonuna kadar istediğiniz kaliteli eğitimi alma hakkınızı kullanın, talep edin. Yani hakikaten bu talebinize sonsuz karşılık verebilecek bir akademik donanıma sahip fakülteyle karşı karşıyayız. Çünkü üniversitemizle yaşıt bu fakülteler, fakülte. Ee, işte yüzlerce öğretim üyesinin olduğu, e, bizzat işte on yedi bölümünün olduğu, bu on yedi bölümün işte on dördünde e, fiilen eğitim yapıldığı falan bir e, yapıyla karşı karşıya olacaklar. Biz öğrencilerimizi dört gözle bekliyoruz. Hepsini merak ediyoruz ve çok da özledik zaten eğitim yapmayı. Umarım yani böyle meraklı, gözleri parlayan, bizim vereceğimiz her şeyi almaya hazır, bizi de geliştirecek öğrenciler bu fakültelere gelirler.
Hocam çok teşekkür ederiz paylaşmış olduğunuz kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Ee, ben teşekkür ederim. Yani bize yani fakültemizi tanıtma olanağı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, uzun vadede bu konuştuklarımızın somut çıktılarını da hep beraber görme umuduyla yani programı sonlandıralım diyorum ben de.
Hı hı. Peki hocam, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Hı hı.
Fen Edebiyat Fakültesi Dekan Yardımcımız Profesör Doktor Sayın Cevdet Yılmaz bugün konuğumuzdu.
Hı hı.
Yeni dönemin e, tüm Süleyman Demirel Üniversitesi ailesine bir kez daha hayırlı olmasını dileyelim. Saat on altıda yeniden sizlerle birlikte olacağız. Mimarlık Fakültesini konuşacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Evet. Teşekkürler. Sağ olun.